Ne kıvranıp duruyorsun Abdülhey? Bir şey mi var?
Var abi. Abi seninle görüşmek istiyorlar.
Kim görüşmek istiyor?
Alperler.
Yani?
Teşkilat.
Benim herkese kapım açık. Buyursun gelsinler.
Onun için değil abi. Yeniden görev almanı, almamızı istiyorlar.
Biz bu saatten sonra kimseden emir almayız demedin mi Abdülhey?
Emir komuta yok abi. Ama bir şemsiyenin altında olmak bizim için de iyi değil mi? Biz ne vasıfla mücadele edeceğiz onunla bununla?
Abdülhey, bizim görevimiz de devam ediyor, hizmetimiz de devam ediyor. Birim feshedilir ama insanların görevi feshedilmez. Hem kardeş söyle bana. Şimdi ben onların şemsiyesi altına niye gireyim? Daha önce orada değil miydim? Ne Çatlı demedikleri kaldı, ne mafyalığım kaldı. Şimdi ben bu işe girdim diye adımın başına bir renk mi koyacaklar? Benim adım kırmızı mı olacak? Zamanında neredeydiler herkes üstümüze gelirken? Mahkeme yüzü görmeyip bir sürü kanunsuz iş yapan adam varken bizi mahkemede yalnız bıraktılar. Devlet görevi yaptığımız için beraat ettik ama gazeteler bangır bangır yazdılar suç lideri serbest bırakıldı diye. O zaman neredeydiler? Allah hayırlarını kabul etsin. Sağ olsunlar, var olsunlar Abdülhey.
Usta, gözümüz aydın.
Hayırdır Memati?
Ferhat yakında karşımıza çıkar. Tozcuları infaz etmişler. Artık bizi biliyorlar. Ve bizim onları bildiğimizi de biliyorlar.
Ferhat kim abi?
Büyük ihtimalle bu Sero'nun İstanbul'daki adamlarından.